बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।
Onu tamamen düşünmeyi bırakmalısın.
Hey. Chandni'yi düşünmeye devam edip etmeyeceğini söyler misin? Hey salak. Sen benim kulumsun, haddini aşma. Arkadaşlığım yapacağım anlamına gelmez. Yüzüme söyleyeceğin her aptal şeyi takip et. Amcad ne yapsın? Sana yapmanı söyledim. Bana Chandni'den ayrılmamı önerme. Neye bakıyorsun? Ne için bekliyorsun? Sana dediğimi yap, git. Hemen dışarı çık. Amcadı dinle.
Evet efendim.
Ne zaman senin efendin oldum?
Hizmetçi gerekir. Sınırlarını aşma usta.
Aslında. Yarın Chandni ile evlenmek istiyorum, ayarlamaları yap.
Merak etme ustam. Her şeyi ayarlayacağım.
Evet. Chandni ile evlendikten sonra onu buradan başka bir yere götüreceğim.
Onu nereye götüreceksin?
Henüz düşünmedim. Öncelikle onunla evlenmek istiyorum. Sadece düzenle.
Evet usta.
Yapacağım.
Kızım acını anlayabiliyorum. Sana tek bir şey söyleyebilirim. Sabırlı ol. Bir gün Allah sabrınız için sizi ödüllendirin.
Sevgili amca. Çocukluğumdan beri sabırlıyım. Ama artık çok yoruldum. Artık bu aşağılanmaya her gün katlanamıyorum. Sevgili amca. Beni bu evden gönder. Ya da en azından beni zehirle. Artık bu hayatı yaşamak istemiyorum.
Beni affet lütfen. Ben senin gerçek suçlunum. Seni buraya getirmeseydim, bu ıstırabın içinde olmazdın. Sevgili amca.
Benim gibi bir yetimi desteklemen senin lütfundandır.
Nezaketin bir hata gibi görünüyor. Çünkü ailem sana iyi davranmadı. Lütfen ağlamayı kes. Amcan sana söz veriyor. Yakında seni problemlerinden kurtaracağım. Alacaksın. Bu hayatın her mutluluğu.
Sevgili amcam.
Dede, bu yemeği ye.
Bunu al, hiçbir şey yemek istemiyorum.
Büyük baba, lütfen onu ye. Yoksa hasta olursun.
Hey kızım, sana yemek istemediğimi söyledim. Bu yüzden yemek istemiyorum. Bunu bir an önce götür.
Bence sen zaten iyi değilsin.
Evet, iyi değilim. Ve neden biliyor musun?
Neden büyük baba?
Bugün Hakim Ali'nin babasını görmeye gittim. Onunla konuşmak istedim. Oğlunu ikna edebilsin diye. Ve Chandni'yi ondan serbest bırak.
O zamanlar. Ne dedi?
Ne diyebilirdi? Baba daha kötü. Aptal oğlu Hakim Ali'den daha. Hakim Ali'nin hayatını kendi bildiği şekilde yaşadığını söylüyor. Onun meselesinde konuşamayız. Onun herhangi bir meselesiyle alakamız yok.
Allah bu insanları zor bela eylesin. Kimsenin kızının onuru umurlarında değil.
Ben de öyle sessizce oturmayacağım. Bir sorunla sarsıldım. Ama çaresiz veya dejenere değilim. Bu zavallı Hakim Ali ölse bile. Onu mezarından çıkaracağım.
Büyük baba. Hakim Ali'yi birine sormalı mıyım?
Kime soracaksın?
Kabir amcadan. Köydeki herkes hakkında her şeyi biliyor. Şehirdeyken ona Hakim Ali'nin numarasını sordum. Ve kesinlikle inanıyorum. Hakim Ali'nin nerede olduğu hakkında bir şeyler biliyor olmalı.
Hayır kız hayır. Ona hiçbir şey sormamalısın. Ona kendim soracağım.
Beni her zaman küçümsüyorsun. Firki zeki bir kadın ve her şeyi biliyor. Yemek istemiyorsan yeme. Neyse, ısrar etmeyeceğim.
Amcadı dinle. Odamızı çok iyi dekore et. Hiçbir şey kalmamalı. Chandni'nin bunu yapmasını istemiyorum. Bir şey kaldığını hissetmek. Çoderi Hakim Ali'nin karısı olduğunu anlamalı. Karısı. Çoderi Hakim Ali.
Hiçbir şey kalmayacak usta.
Her şeye rağmen. İki kez kontrol etmelisin. Hiçbir şey kalmadı.
Emin olacağım.
Doğru, bu iyi. Burada en kalifiye olmanızın nedeni bu.
Hiç kalifiye değilim hocam.
Hey şimdi üzülme.
Hizmetçiler Çoderi'ye kızmamalı.
Evet usta.
Bir şeyi hatırla Amjad. Ev nereden? Köpek yemek için bir kemik bulur. Bir köpek o evden asla ayrılmaz. Sen benim köpeklerimin en sadıkısın. Ve ben senin efendinim. Asla yapmamalısın. Bu bir şeyi unut.
Bunu asla unutmayacağım. Asla.
Şimdi git. Git ve her şeyin yarına hazır olduğundan emin ol.
Evet efendim.
O bir hizmetkar ve bir çoderi gibi davranıyor. Kanlı köpek. Chandni. Bu senin gelinliğin. Bugün benim gelinim olacaksın.
Sana defalarca söyledim. Senin gelinin olmayacağımı.
Tüm bunlar için zaman yok. Evliliğimizi reddedemezsin. Hey. Beni zorlama. Eğer beni zorlarsan o zaman, amcanın bu dünyayı terk etme şekli. Birer birer. Bütün ailen gidecek.
Sen öyle bir şey yapmayacaksın.
Bak beni dinlemezsen buna mecbur kalırım. Şimdi karar senin. Ya benimle aynı fikirde olacaksın. Yoksa ailenin öldüğünü göreceksin. Beş dakikan var. Sadece beş dakika.
Doğru zamanda doğru kararı verdin. Şimdi çabuk hazırlan. Din adamı geliyor.
Ushna, biz elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz.
Deniyor. Tam olarak ne deniyorsun? Hiçbir şey. Chandni'nin kaçırılmasının üzerinden günler geçti. Ve henüz hiçbir şey yapmadın.
Ushna, bu kadar sinirlenme. Her şey iyi olacak.
Artık size inanmıyorum beyler. Ve bence hiçbir şey yapamazsın.
Kendim bir şeyler yapmalıyım.
Ushna, neden böyle konuşuyorsun?
Nasıl konuşayım o zaman? Kız kardeşim kaçırıldı ve onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bana endişelenmemem gerektiğini söylüyorsun.
Bugün kız kardeşini hatırlıyorsun. Ona eziyet ederken şefkatin neredeydi? Bugün birdenbire ona karşı aşk hissediyorsun.
Ali. O zaman unuttum. O bir kız kardeşin sevgisi. Çok değerli. Ama bugün. Bunu fark ettiğimde. O benimle değil. Ali, halimi anlamak yerine. Benimle alay ediyorsun.
Ushna'ya bak. Senin anladığını kastetmedim. Biz de senin gibi endişeliyiz. Hakkında bilgi edineceğiz. Chandni elimizden geldiğince. Üzgünüm Ushna. Seni incitmek istemedim.
Ali. Ne yapman gerekiyorsa yap. Chandni'mi mümkün olan en kısa sürede geri getir.
Kızı Usna endişelenme. Tanrı her şeyi çözecek. Yakında Chandni'yi bulup geri getireceğiz.
Ali ne yapıyorsun? Biri bizi görürse başımız büyük belaya girer. Kimseyi umursamıyorum.
Bu eli bırakmayacağım. Bugün tüm sorularımı cevaplayana kadar. Gitmene izin vermeyeceğim Chandni.
Ne tür sorular sormak istiyorsun?
Söyle bana. Söyle, beni seviyor musun, sevmiyor musun? Çeni konuş. Söyle şimdi, beni seviyor musun, sevmiyor musun?
Chandni neden şimdi ağlıyorsun? Her şey şimdi olmuştu. Tüm bunları kaderin olarak kabul et ve sabırlı ol. Ve hayatını Hakim Ali ile geçeceği şekilde geçir. Kendinizinkini feda ederek sevdiklerinizin hayatını kurtarmak için. Kayıp bir anlaşma değil.
Kız nerede?
O odada.
Beni odasına götür.
Hey Amjad. Onu Chandni'nin odasına götür.
Gel, benimle gel. Neden ağlıyorsun?
Kaderime ağlıyorum.
Şimdi ağlamayı kes. Tanrı kaderini değiştirdi.
Ne demek istiyorsun?
Bu evliliği yapmayacaksın demek. Ne?
Ne diyorsun Amjad?
Haklıyım. Tüm hayatımı Chaudhry'e sadık bir köpek olarak geçirdim. Karşılığında ne aldım? Nefret. Aşağılama. Buna daha fazla tahammül etmeyeceğim. Günahlarım bağışlanabilir. Bu durumda sana yardım ederek. Din adamı dinle. Buradan defol. Kaybol. Evlilik olmayacak.
Evlilik yok. Ama Chaudhary.
Chaudhry ile yüzleşeceğim. Sadece buradan git. Arka kapıdan git. Çıkmak.
Tanrı seni bu Amjad için ödüllendirecek.
Beni ödüllendirecek mi etmeyecek mi? Bilmediğim. Ancak, Chaudhry'den kaçmana izin vermek bana iç huzuru getirecek.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।